Fenerbahçe çıtayı yükseltti. Jorge Jesus Avrupa'da kupa için o ismi istedi. Bu sezon Süper Lig ve Avrupa'da başarılı sonuçlar alan Fenerbahçe'de yüzler gülüyor. Sarı lacivertler bu sezon ortaya koyduğu performansla adeta esip gürledi. Sezon başında takımın başına Jorge Jesus'u getiren Kanarya takım kadrosunda da önemli değişikliklere gitmişti. Ali Koç ve yönetimi Portekizli hocanın istediği futbolcuları kadrosuna katarak transferde nokta atışı hamleler yaptı. Fenerbahçe yazın yaptığı başarılı transferlerin meyvelerini de sezon içinde almaya devam ediyor. Süper Lig'de lider konumda bulunan Sarı Lacivertler UEFA Avrupa Ligi'nde de Dinamo Kiev'i yenerek gruptan lider çıkmayı başardı. Kanarya ligde 11 karşılaşmada 26 puan toplarken 8 galibiyet elde etti ve 2 kez de berabere kaldı. Sarı Lacivertler yalnızca bir kez mağlup oldu. UEFA Avrupa Ligi'nde de aldığı sonuçlarla dikkat çeken Jesus'un öğrencileri 6 maçta 14 puan topladı. Grubunu ilk sırada bitiren Jesus'un takımı direkt olarak son 16'ya kalmayı başardı. Fenerbahçe'de elde edilen bu başarı sonrası hedefler daha da büyüdü. Teknik direktör Jorge Jesus yönetimle yaptığı görüşmede Ocak ayında doğru transferlerin gelmesi durumunda büyük başarıların geleceğini söyledi. 68 yaşındaki çalıştırıcı takıma 2-3 kaliteli futbolcunun dahil edilmesi durumunda Avrupa'da kupa gelebileceğini ifade etti. Bu noktada harekete geçen yönetim Portekizli hocadan transfer raporu istedi. İstediği mevkileri yönetime ileten Jesus bazı futbolcuları da isim olarak belirtti. O futbolculardan birinin ismi de belli oldu. Jorge Jesus'un İngilizce ve Manchester City'de boy gösteren yıldızı istediği öne sürüldü. Fenerbahçe Manchester City'de forma giyen Nathan Ake'yi gündemine aldı. Teknik direktör Jorge Jesus'un Hollandalı savunmacıyı istediği iddia ediliyor. Savunma hattında sıkıntı yaşayan ve bu bölgeye Ocak ayında transfer yapma kararı alan Kanarya'da liste başı ismin Ake olduğu aktarıldı. İngiliz ekibi bu sezon rotasyonda süre alan 27 yaşındaki defansı bırakmaya sıcak olmasa da görüşmelerin başladığı öne sürüldü. Transferin gerçekleşme durumunun zor olduğu ancak yönetimin tüm şartları zorlama kararı aldığı belirtiliyor. Bu gelişmelerin yanı sıra Nathan Ake'nin 6 aylığına kiralık olarak kadroya katılması planlanıyor. Jesus'un çok beğendiği yıldız savunmacının Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Gizli yürütülen transfer operasyonunda Sarı lacivertlerin 6 aylık kiralama bedeli olarak 2 milyon euroyu gözden çıkardığı iddia edildi. Jorge Jesus Ake'nin transfer edilmesi durumunda UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final oynamayı garanti gördüğü de öne sürüldü. Nathan Ake'nin kulübüyle 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.
Başarılı ismin güncel piyasa değeri ise 30 milyon euro. Manchester City 2020 yılında Nathan Ake için Bournemouth'a 45,3 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Bu sezon 11 karşılaşmada görev alan Nathan Ake gol ya da asist katkısı sağlayamadı. Yıldız stoper 11 maçta toplamda 753 dakika süre aldı. Ülke milli takımında da 29 maçta boy gösteren Ake 3 gol attı. 1.80 boyundaki defans kariyerinde Chelsea, Feyenoord, Reading ve Watford gibi takımlarda da top koşturdu. Dün geceki zaferden sonra Fenerbahçe'de şok eden ayrılık. Serdar Dursun'a İtalyan ekibi Spezia talip oldu. Spezia'nın yeni menajeri Eduardo'nun International Amerikalı orta saha oyuncusu Johnny Cardoso ve Türk golcü Serdar Dursun'u kadrosuna katmak için temaslara başladığı aktarılıyor. Spezia 20 takımlı Serie A'da 12 maçta 10 gol atabildi ve 9 puanla 16. sırada yer alıyor. Süper Lig'de son 7 haftada sadece 2 dakika süre alabilen 31 yaşındaki Serdar Dursun sezon başında şans bulduğu 11 maçta 2 gol ve 2 asist üretti. Michy Batshuayi, Joao Pedro ve Joshua King transferlerinin ardından yedeğe düşen milli oyuncu geçen sezon ligde 33 maçta 15 gol ve 4 asist oynamıştı. 31 yaşındaki oyuncu A milli takım ile 10 maça çıktı ve 7 gol atma başarısı gösterdi. Fenerbahçe'de çarpıcı Jesus gerçeği. Müthiş bir kariyere sahip olan Jorge Jesus şu ana kadar gösterdiği performansla Fenerbahçe'de adeta şampiyonluk havasını yaratmış durumda. Portekizli hoca Sarı lacivertli takımın performansını her alanda yukarıya çekerken çarpıcı bir ayrıntıyı ortaya çıkardı. Fenerbahçe bu sezon Süper Lig'de öne geçtiği 9 maçta 8 galibiyet alırken 1 beraberlik yaşadı ve hiç yenilgi yüzü görmedi. Aslında bu performans tesadüf değil. Jorge Jesus'un son 13 sezonda çalıştırdığı tüm takımlar ilk golü attıkları maçların çok büyük bir kısmını kazanırken kolay kolay yenilgi yüzü görmedi. 2009 yılında başlayan bu süreçte Kurt Hoca'nın başında olduğu takımlar 327 maçta skor avantajını yakaladı. Ve Jorge Jesus bu karşılaşmaların 291'inden galibiyetle ayrılırken 29 beraberlik ve sadece 10 yenilgi yaşadı. Portekizli teknik adamın yönetimindeki Benfica 2020-2021 sezonunda öne geçtiği 28 maçta 23 galibiyet ve 5 beraberlik aldı. Flamengo'da 2019-2020 sezonunda 25 maçta 21 galibiyet ve 2 beraberlik. El Hilal'de ise 2018-2019 sezonunda 27 maçta 25 galibiyet ve 1 beraberlik elde etti. Bu istatistikler bu sezon Fenerbahçe önünde yenik duruma düşen takımların yaşayacağı zorlukları da gözler önüne seriyor. Portekizli hoca Sarı lacivertli takımın başında toplamda 22 maça çıktı. Jesus'un takımı bu maçlarda 2 mağlubiyet elde etti. Fenerbahçe bu süreçte Dinamo Kiev ve Şampiyonlar Ligi önelemesi ve Süper Lig'de Konyaspor'a deplasmanda kaybetti.